Eren, bir taraftan alıyorsun. Sen geri git, ben bizden alacağım onu. Sen git geri git.
Geri git geri.
Il est mort!
Eren ne kadar var? Tamam bırak bırak bırak. Eren yüzme merdiveninden al, yüzme merdiveninden al. Yastık getir, yastık. Yastık getir içeriden. Eren manevra yapacaksan kafasını kaldır, ağzındaki suyu boşalt.
Tamam aldı, nefes al, tamam.
Dur, çık bakayım. Çık bakayım.
Beni duyuyor musunuz? Nefes alın, sadece nefes alın. Sadece nefes alın. Nefes alın.
Bilinç sormanın gerektirecek bir şey yok şu an. Eren şişeyi kaldır.
I have a very reactive husband.
Aleyna al şunu bağla bakayım oraya.
Biz Boğaz'da seyir yapıyorduk, seyir halindeydik. İşte baş tarafımızda, yani zaten şurası karşımız Beylerbeyi. Beylerbeyi tarafında bir vapur, yani duraklama, absürt hareketler gerçekleşti, aykırı hareketler. Ve o sıra zaten insanlar da toplaşmıştı vapurun ön tarafında. Bizim personel var Erhan Gemici. Onunla birlikte baktık denizin üstünde kadın var, hareketsiz bir şekilde duruyordu. İşte ne yapalım, ne edelim, nasıl müdahale ederiz, nasıl alırız diye tartışırken baş tarafta da bizim turist vardı, yabancı uyruklu bir kişi. Yani nereli olduğunu bilmiyorum açıkçası. Ya biz o sıra tespit ederken o bir anda atladı. Vallahi helal olsun, büyük cesaret. Bir anda atladı. O atlayınca bu sefer kadın değil, artık <laughs> kadınla birlikte adamı alma telaşına girdik. Adam da iyi yüzüyordu açıkçası. İşte zaten diğer gemiden de can simitleri vesaire atıldı. O adamın sayesinde işte kadını da kıç tarafı çıkardık. Bu şekilde ilk müdahaleleri yaptık elimizden geldiğince. Ondan sonrasında zaten akabinde sahil güvenlikle kıyı emniyet ekipleri geldi. O şekilde sedyeye koyup kadını gönderdik. Yani ilk başta nefes almıyordu. <laughs> Bayağı epey su yutmuş. Biz Suyu boşalttık, yan yatırdık. Ağzını açtık, suyu boşalttık. Akabinde zaten nefes almaya başladı. Bir süre sonra tam sahil güvenliğe yüklerken kadın kendine de geldi. Şuuru açıldı. Muhtemelen gözlerini falan, hatta ayaklanmaya kalktı. Tekrar yatırdık. Ondan sonra akabinde zaten Beylerbeyi iskelesine çıkardık emniyete. Oradan da ambulansla şey yaptı. Ya kadın, biz çünkü görmedim ben vapurdan düşerken ama muhtemelen tahminimce vapurdan düştü. Çünkü orada herhangi bir iskele yok. Direkt sarayın önüydü zaten. Akabinde hemen devamında Kıyı Emniyet binası var. Yani oradan denize girebilecek veya denize düşebilecek bir sahil yok. Muhtemelen vapurdan diye düştüğünü tahmin ediyorum açıkçası. Ya nefes aldı. <laughs> Tabii bilmiyorum, hastaneye gittikten sonraki son durumunu bilmiyorum açıkçası ama umarım bir şey olmaz. Çok su yutmuştu ama nefes aldı. Vallahi biz <laughs> kendisi İngilizce bilmiyordu. Yanındaki eşiydi sanırım. Eşine sorduk. Bir can orada cebelleşiyorken ben dedi kendim bile düşünemem dedi. Direkt atladı. Yani telefon üstüne hiçbir şey çıkarmadan direkt telefonla falan atladı. Allah takdire şayan. Vallahi gerçekten onur duyulacak bir yani bir de İstanbul gibi bir yerde, hiç bilmediğiniz bir yerde ki İstanbullular iyi bilir. <laughs> Boğaz'ın akıntısı meşhurdur. Hiç tereddütsüz atladı. Vallahi gerçekten canı gönülden tebrik ettik. Zaten bayağı şey yaptık. <laughs> Konuştuk burada epey. Eşi aracılığıyla konuştuk. O da mutlu, o da sevindi. Kurtardığımıza, nefes almasına epey mutlu olduk. Valla burada şeyler vardı bizim. <laughs> Battaniyeler falan vesaire, havlular vardı. Onlarla kuruladık. Klimanın altına oturtturduk. Bir de kıyafetlerimden verdim. Ayakkabı vesaire. Öyle akabinde araba kiraladık. Arabayla oteline kadar da eşlik ettik adamı. Yani yarı yolda bırakmadık adamı yani öyle söyleyeyim.